Şans meleğimi okşasana. Sana uğur getirir.
Ah, lütfen çeker misiniz şunu?
Hadi okşa meleğimin başını.
Hayır, hayır. Çok teşekkür ediyorum. Benim geyiğe karşı çok büyük bir alerjim var.
Tükürürüm.
He. Ah, Hülya'cığım, şuna bir şey söyler misin? Tükürürüm diyor bana.
Ne söyleyebilirim? Okşa yalandan işte.
Ne yapıyorsun sen? Ne hoyrat bir şeysin.
Evet, bir sonraki sayımız 35. 35.
Senin pulların nerede? Niye kapatmıyorsun sayıları?
Ah, pullara gerek yok. Ben kapatıyorum. Tombala yapmama 2 sayı kaldı.
Evet, çekiyorum. Allah çektirmesin. 33. 33.
Tek bir numara kaldı. Son numara.
Evet, çekiyorum. 21. Tombala! Tombala!
Size de birer dilim ayırırım. İzzet abiler gelmedi.
Gelseler ne olacak? Pastayı kaptı işte.
O pastanın içinde ne aradığını biliyorum.
Evet, alkışlıyoruz. Tebrik ederiz.
Alayım onu.
Tabii buyurun. Buyurun. Kapağını da kapatalım.
Çok sağ olun.
Geldiler.
Komiserim, başkomiserim.
Başkomiserim.
Komiserim, komiserim bu iki şahıs beni günlerdir taciz ediyorlar.
Evet ama çünkü delil karartacaktı, kaçıyordu. Kaçıyordu.
Başkomiserim, kanıt turtanın içinde.
Kıpırdama sakın. Pastayı arabanın üzerine koy. Pastayı arabanın üzerine koy.
Duymuyor musun birader? Pasta mıdır, turta mıdır, neyin nesiyse koysana şunu şuraya. Koy, bırak. Tamam, geri çekil şimdi, geri. Bakın komiserim, ben bu adamın abisinin komşusuyum. Bunların ikisi de abi kardeş çatlak.
İyi de konumuzun bununla alakası yok. Turtadan uzak dur. Evet Derviş, seni dinliyoruz.
Olay aynen şöyle oldu. Eşiniz Füsun Hanım festival için 3 tane kirazlı turta yaptı ve kutularına yerleştirmek için tezgahın üzerine koydu. Tam o sırada içeri girdiniz ve kavga etmeye başladınız. Karınızın cesedini paketlediniz. Bu sırada terliğin teki ayağından çıkmış olmalı.
Ne terliği?
Bunu daha sonra anlatacağım başkomiserim. O sırada kapı çalındı. Festival görevlilerinden biri turtaları almaya gelmişti. Turtaları alelacele kutularına yerleştirdiniz.
Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hanıma selamlar.
Baş üstüne.
Hemen mutfağı temizlemeye giriştiniz. Tabanca sizin üzerinize kayıtlıydı ve sizi ele verebilecek biricik kanıt o boş kovanlardı. Onları bulup yok etmeniz gerekiyordu. Fakat yalnızca 3 boş kovan bulabildiniz. Dördüncü boş kovan kayıptı. Sonunda kayıp kovanın turtalardan birinin içine düşmüş olabileceğini akıl ettiniz. Turtaların peşine düştünüz. Neriman Soygazi uğurlu turtasını vermek istemeyince ikinci bir cinayet daha işlediniz. Yarışmada kazandığınız ikinci turta da boş çıktı. Bu üçüncü ve son turta. Boş kovan bunun içinde.
İzninizle kirazlı turtayı inceleyebilir miyiz Hakan Bey?
Hayır, yok. Ben turtamın bozulmasını istemiyorum. Gerekiyorsa X-ray cihazından geçirirsiniz.
Karın ne zaman dönüyor Düsseldorf'tan?
Öyle belli bir tarih yok. Ama yakında döner.
Gayet güzel. O döndüğünde kirazlı turtaya aş eriyorum dersiniz. O da size yenisini yapar. Böylelikle işte halledilir. Derviş.
Hülya.
Dur. İzin vermiyorum.
İzin lafın gelişiydi benim babam.
Hem Hülya'nın polisi ki.
Şikayetçi olursan Hakan Bey'in pastasını mundar etti diye zabıt tutarım.
Avukatımı arayacağım.
Dur dur.
Dur hele. Acele etme. Boş kovan çıkarsa turtanın içinden avukatın direkt emniyete gelir.
Kızım Allah aşkına.
Sadece bu var.
Nasıl yani?
Yok işte bu var.
İyice baktın mı?
Baktım. Sen bak gel. Gel bak.
Hakan Bey, size özür borçluyuz. Şaka bir yana isterseniz zabıt tutabiliriz. İsterseniz şikayetçi olabilirsiniz.
Gerek yok, gerek yok, tamam. Bunlarla mı uğraşacağım? Bunlar ailecek böyle.
Psikolojim bozuldu. Fena alıştık. Olay aynen şöyle oldu mu dedi mi 10 dakika paydos ederdik. Heh, bu da elimizde patladı.
Ekşidik ya.
Amirim. Amirim.
Sen abinle sidik yarıştıracaksın diye biz burada millete madara olduk. O pastayı sana yedirmek vardı ama.
Bu işin peşini bırakmayacaksın değil mi?
Bırakmayacağım da ne olacak? Yok işte beceremedim.
Bana inandığın için sana çok teşekkür ederim. Ya da inanmış gibi yaptığın için. Yemeğe kalıyorsunuz değil mi?
Hayır. Bizim gitmemiz gerek. Çok önemli bir randevum var.
Erteleyemez misin?
Mümkün değil. Hülya bekliyor.
Babamın en sevdiği yemeği pişirdim. Mercimek.
Fazıl keser misin şunu artık? O bir daha geri gelmeyecek.
Haklı olabilirsin. Ama ya geri gelirse?
Ya gelirse?
Bazen ne düşünüyorum biliyor musun?
Biliyorum. Keşke o gece babamı bakkala göndermeseydik.
Evet.